Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden özel bir video ile yine sizlerle beraber. İkilinin en güzel aşk dolu, sevgi dolu görüntülerinden, en muhteşem karelerinden hazırladığım yeni bir video ile yine sizlerle beraberim arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmuyorsunuz. Eğer öyleyse kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.